Ne var abi Nur Hayat'ta güzelim kız işte.
Çocuğumu keserim.
Çocuğun yok ki.
Ablamı keserim.
Saçmalama lan.
Ablam seni keser. Açılay zaten hepimizi keser. Bünyamin de falçatasıyla yandan böyle asimetrik kırpıntıları alır. Bitti. Eğer Nur Hayat'tan sevgili yaparsan illa kan çıkar.
Ne var abi bunda? Evlendik sanki. Yemeğe davet edeceğim.
Boynuna sarımsak as.
Oho!
Muska tak karşım.
Wow!
Baktın çok yaklaşıyor. Üç kulu vallahi bir elem oku.
E, yetti be.
Anlamıyor musun sen ya? Niye taktı sana bu kız? Stratejik konumundan.
Asya ve Avrupa'yı buluşturan bir jönüm mü?
Eski nişanlısının komşususun. Rıza'yı kıskandıracak.
Oho sen hala orada mısın ya? Kız harbi hoşlanıyor. Konuşurken heyecandan yutkunup duruyor ya.
Seni yiyecek de ondan oğlum.
Dünkü çocuk muyum ben ya, anlamaz mıyım? Kadınların telefon numaralarından alfabetik Rolodex'im var benim.
İşte seç oradan birini, fırt döndür. Hepsi kabulüm ama Nur Hayat olmaz. Ya çocuğumu keserim.
Hay Allah'ım ya!
Peki dostumu keserim.
Son denemem.
Sucuk, kuşkonmaz, sardalya, kivi, soya filizi.
Ben tokum.
Bu da mı offside ya?
Kullanmadığımız malzeme bir tek insan eti kaldı. Vazgeç.
Gastronomi dünyasında ölümsüzlük istiyorum ya.
Ya öyle bir şey yok ki. Bak hünkâr beğendi. İmam bayıldı. Hangi hünkâr? Hangi imam? Hep anonim.
Ali Nazik?
İstisna.
İstisna peki. İskender?
Büyük İskender.
Büyük, küçük, bir buçuk. Her neyse. İskender'i icat eden adam.
O imparator olan.
Bir tane savaşını sorsam bilmezsin ama icat ettiği kebabı herkes biliyor.
Kardeşim sen ilkokuldan sonra okudun değil mi? Yani konservatuvar falan gerçek.
Ne biçim arkadaşsın lan sen? Sandviçimi yemezsin. Nur Hayat'ı sevmezsin.
Nur Hayat'tan hiç bahsetme. Her gün şu iğrenç şeyden on tane yiyeyim.
Bir dakika. Ya ne zamandır size söyleyeceğim. Artık über gerildim. Küserseniz de ne yapayım? Ölüm kalım meselesi değil de. Bir seferde söyleyeyim bitsin.
Ne oluyor ya?
Ya ben Nur Hayat'ı beğeniyorum. Aramızda bir şeyler olabilir.
Bu mu? Bir Nisan bu mu? Bu kadar mı? Biraz daha yaratıcı. Biraz daha orijinal. Biraz daha çaba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.